Şu anda Güzelyalı sahilindeyim. Marmara Denizi'ndeki kirlilik maalesef devam ediyor. Çok açıklarda da aynı kahverengi şeyler kıyıya doğru geliyor. Evet, denizin üstü gördüğünüz gibi kahverengi bir balçıkla kaplı. Dünyada başka bir ülkede bir iç deniz yok, bakın bize ait. Biz de bunu el birliğiyle bakın maalesef yok ediyoruz. Marmara Denizi'nin birçok yerinde görülüyormuş bu sene. Evet. Çok açıklarda da var dediğim gibi. Böyle bir görüntü. Bu tabii ki oksijeni azaltıyor ve deniz faunasının, deniz yaşamının yok olmasına yol açıyor. Buna el atılmazsa çok yakın bir zamanda deniz yaşamı sona erecek gibi geliyor. Belki çok karamsar bir tablo çizdim ama durum bu.